Herkese merhabalar, ben Özlem. Mutfağıma, evime hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çiçekten buket yapacağım. Daha doğrusu kekten çiçek buketi yapacağım. Böyle yeni doğum yapmış arkadaşlarınıza götürebilirsiniz evde yapıp, e, yeni nişanlananlara, yeni evlenenlere ev hediyesi olarak. Böyle çok afilli bir şey. E, hatta bence günlerinizde bile yapıp şöyle masanın ortasına koyabilirsiniz altın günlerinde. Çok güzel görüneceğine eminim. E, ne malzemelerim var? İşte iki tane yumurtam var. Bir çay bardağı şekerim var, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve iki su bardağı unum var. Şöyle küçük küçük pembe kağıtlar aldım. Siz tabii ki istediğiniz renklerde kombinleyebilirsiniz. Bu e, topun adı strafor diye satılıyor. E, strafor diye pasta malzemeleri satan bir yerden alabilirsiniz. Şunu da e, ne alırsam bir milyoncudan saksı olarak aldım. Ve tabii ki bir de pelür kağıdım var. Bunu da kırtasiyeden temin edebilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce iki yumurtamı ve şekerimi kabarana kadar çırpıyorum. Şöyle iki yumurtamı ve bir çay bardağı şekerimi stand mikserime döküp ilk önce yavaş derecede, daha sonra yüksek derecede çırpıyoruz. Evet canlar, yumurtalarım kabardı. Şimdi bir çay bardağı sütümü ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir paket vanilya ve kabartma tozum var bunun içinde. Onu ekliyorum ve içine iki çay bardağı unumu ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Evet canlar, kekimiz çırpıldı. Cupcake kaplarımın içine böyle daha kolay koymak adına şöyle bir e, sosluğum var. Ve onu dökeceğim. Kek karışımı azar azar. Bu arada buraya biz hani on iki tane koyduk ama biraz göz doldursun diye koyduk. Yoksa bize altı tane kek bunun etrafına yeterli olacak. Ağzına kadar doldurmuyorum. Çünkü üzerine bol bir krem şanti sıkacağım. Gül yapacağız ya bunları. Evet, e, devam ediyorum. E, şimdi ben bu ölçülerde altı yedi tane çıkıyor normalde. Zaten altı yedi tane yapacağız. Biz biraz böyle dediğim gibi hani <laughs> şuralar boş kalmasın diye biraz fazla koyduk kalıbımızı. Şöyle artan da şöyle paylaştıralım.
Evet arkadaşlar, bu ölçüden yedi adet kadar çıkıyor. İki yumurtalı yaptığımız malzemeleri iki katına çıkartırsanız on dört on beş adet çıkacaktır. Ben şimdi keklerimi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişmek üzere yolluyorum. Evet canlar, keklerim fırında pişerken ben de üzeri için krem şantisini yapacağım. Normalde biliyorsunuz krem şantide bir paket krem şantiye bir su bardağı süt koyuyoruz. Ama ben e, biraz daha böyle yoğun bir krem şanti istiyorum. Bu yüzden iki paket krem şantiye bir buçuk su bardağı süt koyacağım. Üzerine biraz gıda boyası ekleyeceğim. Evet canlar, krem şantim hazır. Normal krem şanti zaten. Şöyle açayım. Biz böyle çok fazla gıda boyası koymadık. Böyle beyazdan biraz daha böyle toz pembemsi bir pembe yaptık. Şöyle gösterebilirim rengini. Ben şimdi dolaba atacağım. E, dolapta kekim pişene kadar birazcık sertleşsin. Çünkü kekin üzerine dökeceğiz ya. E, kolay kolay böyle akmasın diye. Evet canlar, keklerimiz pişti. Gördüğünüz üzere bayağı bir kabarmışlar. Hatta yani bayağı bir kabarmışlar. Bu kadar kabarık bir kek istemiyorum ben. Onun için biraz tepelerini bıçakla alacağım. Şöyle azıcık tepelerini bir bıçak yardımıyla şöyle kesiyorum. Ki düz bir alan oluşturayım kendime. Krema sıkacağız ya. Şimdi e, az önce yaptığım bir krem şantim vardı. Dediğim, dediğim gibi biz biraz böyle toz pembe yaptık. Siz daha fazla da sıkabilirsiniz. Üzerine kapatacak şekilde krem şantimi sıkıyorum. Harika. Neyse. Bu arada az önce tişörtüm kirlendi. O yüzden tişörtümü değiştik. Evet canlar, krem şantimi şöyle güzelce yaptık. Biraz bizim krem şantimiz yumuşak oldu. Dolaba attığımız halde yumuşak oldu. Bunun sebebi ise ekip maalesef ki buzdolabının kapısını açık unutmuş. Onun için ben şimdi bunu kestikten sonra birazcık buzluğa atacağım. Böyle üç beş dakika güzelce donacaklar. Keklerim buzdolabında e, üzerleri iyicene soğurken ben de bu pelür kağıdıyla ne yapacağımı size anlatayım biraz. Bu pelür kağıdıyla şimdi keklerim çiçek olacak. Bu pelür kağıdımda yaprak. Ne yapacağım? Şöyle bir keselim. Sonra şöyle ortadan ikiye toplayalım bunu. Buradan bunu gene keselim.
Kestik mi? Elimizde şöyle bir şey kaldı. Bunu da şöyle bir yapalım. Daha sonra bunu bir daha böyle yapalım. Daha sonra bir daha katlayalım. Hatta bir daha katlayalım. Bu kadar katlamadan sonra şu yerinden tutuyoruz. Ve ben bunu biraz böyle çiçek gibi keseceğim. Siz tabii düz de kesebilirsiniz. Azıcık şu ovalli. Şöyle yaprak gibi şöyle keselim. Açtığınızda böyle yapraklar, bir sürü yapraklarınız olacak. Şöyle kullanabilirsiniz. Şimdi bunları böyle böyle yaprak gibi kullanacağız. Şurasını sıkıştıracağım böyle iki tane gülün arasına. Evet canlar, krema üzerinde katılaştı. Çok güzel oldu. Elimde şimdi böyle bildiğiniz normal kürdanlarım var. Ee, şöyle en tepeden başlayacağım. İki tane şöyle yerleştiriyorum. Daha sonra bir tane cupcake'imi yerleştirdiğim kürdanın üzerine oturtacağım. Bir girse cupcake'imi şöyle, benim çok kalınmış kabım. Şöyle incecik delik açacağım. Hı. Cupcake'imi böyle oturtuyorum. Hepsine aynı işlemi yapacağız. Şöyle birer delik açacağım. Benim çünkü gerçekten kağıdım kalınmış. Eğer sizin direkt delebiliyorsa kürdanı, siz direkt kürdanla delin. Şöyle ortalıyorum. Açtığım deliklerden oturtuyorum. Ya çok bol olmadı mı? <laughs> Biraz büyük gelecek galiba. Hop. Tamam. Bunlar şimdi dönüyor. Dünya gibi dönecekler. Sıkıntı yapmayın. Normal. Şimdi buraya tekrar aynı işlemi yapıyorum.
Şöyle yedi tane kekimizi güzelce oturttuk. Sıra geldi bu arada bu pelür kağıtlarıma. Bunları da şöyle aralarına güzelce bunlarla kaplıyoruz. Çok fazla gözükmesin diye şöyle bir ucunu bir tanesini şöyle yaparsanız hem elinize de batmaz hem görünmez de. Böyle daha çok yeşil yeşil görünür her yer. Evet canlar, kek buketimiz hazır. Ee, ben bunu yarın arkadaşımın yeni evi var. Yeni evine götüreceğim. Bir de buraya güzel bir kurdele takacağız. Ee, kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.